Hmm.
Maşallah paşama. Bak görsen de baban gibi kocaman upuzun olacaksın.
İsterseniz gelin duvarda boyunuzu işaretleyeyim. Süt içtikçe ne kadar uzamışsınız ona bakalım.
Önce ben.
Ah tamam tamam gel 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 tamam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel.
Şurada ölçeceğim. Yan yana dizilin bakayım. Evet. Tamam. Evet. Hmm, birisi hile yapıyor. İndir ayakları. İndir, indir. Şimdi tam dur, indir onu, indir. Tam dur, karşıya bak. Karşıya bak, evet. Uğur sen de oğlum. Ay, tamam. Bakalım bir ay sonra kim daha fazla uzayacak?
Tamam.
Cemal Bey, bir şey mi aramıştınız?
Ha Gülsüm, biraz başım ağrıyor da bir ağrı kesici verebilir misin?
Ay, vereyim.
Baba, Uğur abim babası gibi uzun olacakmış. Ben de senin gibi uzun olacak mıyım?
Olacaksın oğlum, olacaksın. İkiniz de uzun olacaksınız.
Oley be! Oley be! İkimiz de babalarımız gibi olacağız. Yaşasın! Oley! Oley! Cemal abi, siz de babamla boy ölçüşsenize. Bakalım siz de uzayacak mısınız?
Biz artık uzamayız bu saatten sonra. O iş sizde.
Buyurun Cemal Bey.
Sağ olasın.
Su verseydim. Ahmet, gel üstünü değiştirelim oğlum, öyle dolanma. Hadi gel. Koş bakalım.
Geç bakalım.
Tamam tatlım, tamam. Yani işte sen ne zaman müsaitsen ayarlayalım. Tamam canım, öpüyorum. Bay bay. <gasps> Nasıl ya? Ay inanmıyorum Ahmet ya. Ne hale getirmiş elbisemi. Ahmet! Ya Allah Allah. Ahmet, gel bakayım sen buraya.
Ne oldu ki?
Ne bu elbisenin hali? Ne yaptın sen?
Ben yapmadım ki.
Ay ben yapmadım diyor ya. Oğlum biz babanla sana ne öğrettik? Biz her zaman doğruları söylüyoruz oğlum. Her zaman doğruları söylüyoruz Ahmet.
Ben zaten doğruları söylüyorum.
Helin ne oluyor? Problem ne?
Problem şu Cemal. Ahmet almış ruju eline, bu elbiseyi bu hale getirmiş. Problem bu.
Tamam yapmış bir hata. Ahmet bak bakayım bana. Niye yaptın sen böyle bir şey babacığım? Anne giyecekti o elbiseyi akşam.
Ben yapmadım ki baba.
Bak hala yalan söylüyor ya Ahmet. Ben mi aldım ruju elime, bu elbiseyi bu hale getirdim?
Helin tamam bağırma çocuğa.
Ya Cemal keyfimden bağırıyorum. Sen de Allah Allah.
Tamam yapmış bir hata. Gitme üstüne.
Olmaz bir daha, değil mi? Gel bakalım babacığım. Biz seninle baba oğul takılalım. Gel bakalım.
Ay al şunu Gülsüm ya Allah aşkına.
Ne yapayım ben bunu Helin Hanım?
Bilmiyorum, çöpe at, bir şey yap, bilmiyorum yani. Ay Asiye kusura bakmayın, size de böyle gürültü oldu ya.
Yok yok boş ver. Küçük daha.
Ya küçüktü ama yani hata yaptığında bunu sahiplenecek yaşta. Yalan söylememesi gerektiğini gayet iyi biliyor. Ay benim bir aklım kaldı, gidip bir bakayım. Kusura bakmayın.
Olaysız bir gün yok. Çıkar mı bu leke sence? Bilmiyorum ki Gülsüm. Yazık olmuş vallahi.
Ha? Hadi üzülmek yok. Sana diyorum. Özür dilersin anneden. O da affeder seni. Tamam mı? Korkma sen.
Ben yapmadım ki baba.
Tamam peki. Sen yapmadın.
Sana bağırdığım için çok özür dilerim. Barışabilir miyiz? Öp bir kere.
Anne de bir daha bağırmayacak zaten.
Tamam, çok sinirlendim. Özür dilerim. Ben de çok üzüldüm. Yapmadım diyorsan yapmamışsındır.
Ha? Babaya da bir tane. Ha? Daha küçük. Ha?
Oy canım.